Selam, ben Smarty. Senin adın ne? Tanıştığımıza memnun oldum. İçeri gel. Arkadaşım Willy bana resimlerle birlikte bir mektup gönderdi. O bir gezgin ve birçok yeni ve heyecan verici şey öğreniyor. Benimle fotoğraflara bakmak ister misin? Willy su kayağı yapıyor. Fotoğrafa dokun. Vay canına! Şu dondurmaya bak. Willy yelken kanat sporu yapıyor. Bak ne kadar yükseğe tırmanmış. İnanılmaz. Keşke onun yaptığı gibi seyahat edebilseydik. Ya da belki şu anda bir yolculuğa çıkabiliriz. Ne dersin? Yaşasın. Hadi toparlanalım. Eşyalarımı sırt çantasına koy lütfen. Bana dokun, görevi tek harika. Kalan tüm eşyaları topla. Evet. Buna ihtiyacımız olacak. Hadi alalım. Yaşasın. Oka bak. Bir sonraki oyuna başlamak için üzerine dokunun. Çok fazla güce ihtiyacımız var. Yola çıkmadan önce bir şeyler yiyelim. Besle beni. Leziz. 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 Teşekkürler. Leziz. Leziz. Leziz.
Leziz. Teşekkürler. Leziz. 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 Teşekkürler. Hava ne güzel. Kuşların şarkısı ne hoş. Hayır, olamaz. Büyücü tüm renkleri çantasına doldurup götürdü. Dünya tüm renklerini kaybetti. Ormanda sihirli elmaları olan bir elma ağacı olduğunu duymuştum. Hadi renkleri öğrenelim ve herkesi sihirli elmalarla besleyelim. Böylece tekrar renkli olabilirler. Güzel. Bu kırmızı. Üzerine dokun. Bu nesneler kırmızı. Üzerlerine dokun. Kırmızı çilek, kırmızı domates, kırmızı uğur böceği, kırmızı çilek, kırmızı domates, kırmızı uğur böceği. Güzel. Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Kırmızı nesneleri kırmızı zarfa sürükle. Devam et. Bunun gibi. Doğru. Kırmızı nesneleri kırmızı kamyona sürükle. Bunun gibi. Devam et. Güzel. Kırmızı nesneleri kırmızı zarfa sürükle. Doğru. Yaşasın. Doğru. Kırmızı. Güzel. Çak. Güzel. Bu sarı. Üzerine dokun.
Bu nesneler sarı. Üzerlerine dokun. Sarı civciv, sarı limon, sarı güneş, sarı civciv, sarı limon, sarı güneş. Güzel. Sarı civciv, sarı güneş, sarı limon. Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Sarı nesneleri sarı zarfa sürükle. Anladım. Evet. Bunun gibi. Sarı nesneleri sarı kamyona sürükle. Harika. Doğru. Yaşasın. Süper. Bu mavi. Üzerine dokun. Bu nesneler mavi. Üzerlerine dokun. Mavi böğürtlen, mavi çiçek, mavi balina. Mavi böğürtlen, mavi çiçek, mavi balina. Evet. Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Mavi nesneleri mavi zarfa sürükle. Doğru. Güzel. Harika. Mavi nesneleri mavi kamyona sürükle. Evet. Süper. Evet. Mavi nesneleri mavi Kırmızı işaretim var. Kırmızı çilek. Kırmızı uğur böceği. Kırmızı domates. Yaşasın. Sarı. Sarı limon. Sarı güneş. Sarı civciv. <laughs> Mavi. Mavi böğürtlen. Mavi balina. Mavi çiçek. Yaşasın. Mavi. Mavi balina. Mavi böğürtlen. Mavi çiçek. Yaşasın.
Sarı. Sarı civciv. Sarı civciv. Sarı limon. Sarı güneş. <laughs> Kırmızı. Kırmızı domates. Kırmızı domates. Kırmızı uğur böceği. Kırmızı çilek. Yaşasın. Sarı. Sarı civciv. Sarı güneş. Sarı limon. <laughs>